Merhaba Extra Oyuncu takipçileri, ben Barış Yazıcı. E, artık bundan sonra e, oyun çekilişlerimiz ya da diğer donanım çekilişlerimizi e, video olarak sizlere anlatacağız. E, bu çekilişimizde Asus'un sponsorluğunda e, ufak bir W T dört yüz altmış beş Wireless Optic Mouse kablosuz mouse'u e, sizlere hediye edeceğiz. E, detayla ilgili zaten e, videonun haricinde genelde standart sosyal sayfamız üzerinde e, beğen paylaş, resmi beğen paylaş, işte üç dört artı arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Büyük bir ihtimal zaten e, sitemizdeki haber e, formatında bu detayları ve sosyal sayfamızda açıklayacağız. E, ayrıca e, web sitemizin yeni arayüzü artı yeni logomuzu e, inceleyip e, yorumlarınızı bekliyoruz. E, bizi takip etmeye devam edin. Ekstra Oyuncu'dan herkese sağlıcakla.